Çek, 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 çek,
Sek sek. Sek sek. Sek sek.
çek, çek,
Bak orada olacak.
çek, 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 çek.
Sek sek. Yusuf sek sek. Se sek sek. Çıkan harfi de göster. Sek sek. Sek sek. Salata.
Sayata, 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 sayata,
Salata. Salata.
sayata, sayata, sayata. Tipat, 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 tipat.
Sihirbaz.
Salıncak, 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 salıncak,
Salıncak. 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 Salıncak.
salıncak,
Salan değil bak. Salıncak.
sayancak, sayancak, sayancak,
Yusuf salın salın. Hata anladın mı?
sayıncak, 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 sayıncak.
Ha, dın. Salıncak.
Evet, ben bilmiyorum. Ne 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 ne
Sen ne diyorsun?
ne ne
Ha, hiçbir şey söylemiyorsun zaten. Allah Allah.
anlamıyorum.
Çıkaramadığını.
Kasap, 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 kasap,
Şimdi bu hızlı şey. Dur.
kasap, ısıt, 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 Karton, karton,
Hırsız. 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 Bak kasma oğlum, rahat. Garson.
karton, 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 zon, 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 karton, karton, zon, karton, kaset, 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 mısır, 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 mısır,
Garson. Direkt garson. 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 Kaset. Kaset. Mısır. Mısır.
Yesim. Yesim.
Resim.
Yesim. Tak, taksi, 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 si,
Taksi. Taksi. Bak taksi.
taksi, si, taksi, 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 si, taksi, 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 timsah, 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 Hadi.
Tamam taksi. Taksi. Su vereyim ben sana. Oğlum ta. Timsah.
Timsah, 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 sa, timsah, timsah, sa, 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 ısı, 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 ebide, ebise, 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 se, ebise, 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 askı, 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 k, askı, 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 askı,
Bak timsah. Çıkan harfini söyle. Göstereceksin çıkan harf. Timsah. Timsah. Sah. Timsah. Timsah. Isır. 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 Elbise. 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 Askı. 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 Fıs.
Fıstık, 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 fıstık,
Fıstık. Tık.
Basa, basa, pasta,
Pasta. Ta.
ta, pasta, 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 ta.
Pasta.
Asa, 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 asta, asta, asta,
Hasta. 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 Çok yoruyorsun, çok bağırıyorsun.
asta,
Biraz yavaş yavaş. Hasta.
asa, asta, ta, asta, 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 ta, asta, asta.
Sıkma kendini. Hasta.
Asker, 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 aslan, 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 lan, aslan, eski, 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 ıslak, ıslak,
Asker. Asker. Aslan. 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 Eski. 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 Islak. Islak.
ıslak, ıslak, ıslak,
Islak. Yastık.
yaslık, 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 dık, yaslık, dık, yastık, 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 yastık,
Tık. Bak yastık. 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 Var mı? Yok.
makas, makas,
Bunlar yok mu lan?
makas, makas, makas,
Makas.
makas, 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 musluk, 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 Yunus, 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 Yunus,
Makas. Makas. Musluk. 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 Yunus. Yunus.
Abit.
Hapis.
Abit. Abit. Abit.
Hapis.
Abit. Abit.
Hapis.
Burada. De. Denit. Denit.
Tenis.
Denit.
T.
Tenit. Denit.
Tenis.
Deniz. Deniz. Deniz.
S çıkacak. Tenis.
Deniz. Deniz. Deniz.
T.
Deniz.
T.
Tenis. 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 Otobüs.
Otobüs.
Otobüs. Otobüs.
Otobüs.
Otobüs. Otobüs.
Otobüs.
Otobüs. Otobüs.
Ha.